Arkadaşlar, size söz verdiğim gibi buraya yine gece gece gelecektim. Geri, hemen flaşı açıyorum efendim. Bir şey gözükmüyor. Flash açıldığına göre gelebiliriz. Çok karanlık be. Bu arada isterseniz arkadaşlarımla beraber de gelebilirim buraya. Yani gelir miyim? Evet, gece de gelirim. Yarın gece gelirim arkadaşlarımla tabii. Ne güzel yürüyoruz. Hı hı. Dur bir dakika, arkamda birisi mi var? Hı. Kimse yok. Şükür. Hı hı. Arkamda birisi mi var? Hı. Selamun aleyküm. Arkadaşlar, sizinle birlikte 3 dediğimde kaçıyoruz. 3 kaç. Gel buraya, yakalayacağız seni. Kaçma ihtimal. Arkadaşlar, o da beni yakaladı, o yüzden flash kapattım. Alamasın diye kapattım. Acaba? Yoksa düşündüğüm yer. Arkadaşlar, gelmediği için şanslıyız. Gel buraya.